Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı yerlerde. Bakın. Böyle bir durum niye var diye erkek anlamı yumurta kovalama. Bunu bakayım yine ayrı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne söyleyeceğim, ne anlatacağım? Ee, yeni başlayan arkadaşlar için güvercinde yumurta kovalama nasıl olur? Arkadaşlar gördüğünüz şu iki tane gök var. Bakın, erkek dişiyi kovalıyor. Yani buna yumurta kovalama diyoruz. Ee, badanajına girmiş diyorlar bazı yerlerde. Bakın. Yani yeni başlayan arkadaşlar bilmiyorsa öğrensinler. Yani böyle bir durum niye var diye kafalarında soru işareti olmasın. Bu daha önceden bu kuşlar eşleşmiş. Artık erkek dişiye diyor ki hani yuvana git yumurtla. Bunun anlamı bu arkadaşlar. Bakın peşini hiç bırakmıyor erkek. Güvercinlerde ki bu hareketin anlamı yumurta kovalama. Biz Konya'da buna e, erkek badanajına girmiş de diyorlar. Böyle bir tabirde kullanılır. Yöresel yöresel belki değişiyordur. Genel ismi yumurta kovalama diye de söylerler. Yeni başlayan arkadaşlar için taze bir bilgi verelim dedik arkadaşlar. Bu da yeni yeni yeme düşürdüğümüz yavrulardan bir tanesi. Bu da diğeri. Bunların ee, bunun aslında kabak arkadaşlar da perçinli gibi önden tüyü kalkmış. Aslında bu kabak. Arkadaşlar bu iki yavru ee, kardeş. Yalnız aynı yumurta kardeş değil. Şu büyük olanı, bu küçük olanı. Bunların babası bir, anneleri ayrı. Takkalı olanın anneleri, annesi takkalıydı. Bunun ana baba kabak. Bunların ana baba nerede? Heh. Onlar da yumurta kovalıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz ikisi. Babaları bu. Evet arkadaşlar. Bugün bir kısa bilgi verelim dedik. Hala bak kovalıyor. Erk, e, güvercinlerde erkeğin dişiyi kovaladığı durum daha önce bunlar eşleşmiş. Artık erkeğin dişiye hadi git yumurtanı yumurtla demesi yani anlamı. Durum bu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.